Senden öğrendim öğretmenim, sevmeyi, sevilmeyi, sıcacık bir gülümsemenin kalpleri nasıl erittiğini. Senden öğrendim geleceğime emin adımlarla koşmayı. Senden öğrendim bazen heyecanla, bazen sabırla beklemeyi. Seninle hazırlandım hayata. Senden öğrendim okumayı, yazmayı, hep çalışkan olmayı. Senden öğrendim öğretmenim affetmeyi, kardeşliği, barışı, uzanan dost elini sımsıkı tutmayı. Senden öğrendim farklılıklara saygı duymayı, yardımsever olmayı. Senden öğrendim öğretmenim, düşenin elinden tutmayı, yaraları merhametle sarmayı, düşünce daha güçlü kalkmayı. Senden öğrendim öğretmenim paylaşmayı, küçücük şeylerle mutlu olmayı, geleceğe umutla bakmayı.
Senden öğrendim ağlamanın da gülmek kadar doğal olduğunu, acının paylaşıldıkça azaldığını, sevginin iyileştirici gücünü. Pes etmemeyi senden öğrendim öğretmenim. Senden öğrendim öğretmenim, dünyanın sadece insanların olmadığını, her canlının sevgiye ihtiyacı olduğunu, yaratılanı yaradandan dolayı sevmeyi senden öğrendim. Senden öğrendim kitapların en iyi arkadaşları olduğunu. Seninle daldım masallara, seninle keşfettim yeni dünyaları. Dost elinin sıcaklığını senden öğrendim. Senden öğrendim öğretmenim, baş öğretmen Atatürk'ün izinden koşmayı. Senden öğrendim İstiklal Marşımı gururla okumayı. Senden öğrendim öğretmenim, uğruna nice bedeller ödenen bayrağımı semalarda tutmanın en önemli görevim olduğunu. Senden öğrendim canım öğretmenim, her şeyi senden öğrendim. İyi ki varsın öğretmenim. Bir gün değil, her gün iyi ki varsın. Öğretmenler Günün kutlu olsun.